Path of Exile'da herkesin bildiği bilgiler. Oyunda trade yapabilmeniz için Premium Stash tab'inizin olması lazım. Bu normal bir stash tab olabilir, quad tab olabilir veya özel tab'lerden herhangi biri olabilir. Premium tab'inizi aldıktan sonra sağ tıklayacaksınız ve bunu public yapmanız lazım. Public yaptığınızdan sonra buradaki itemler oyunun marketine düşüyor. Siz trade'de item arattığınızda o itemlerin arasına geliyor ve herkes bu itemleri görebiliyor. Bu şekilde satılıyor. Burada public'te seçenekler var. Her itemin kendi fiyatı vardır seçeneği var. Bütün itemlerin tek bir fiyatı vardır seçeneği var. Bütün itemler pazarlık yapılabilir gibi seçenekler var. Burada mesela her itemin kendi fiyatı var seçtiniz ve tamam dediniz. Burada bir item satmak için itemi buraya koyuyorsunuz. Ve sağ tıklıyorsunuz. İtemin satmak için bize seçenekler geliyor. Burada exact price seçiyorsunuz. Yani kesin bir fiyat belirliyorsunuz burada. Üsttekini seçerseniz pazarlık yapılabilir demek. Bunu seçerseniz kesin bir fiyatı var demek. Buraya o fiyatı giriyorsunuz ve ne olacağını seçiyorsunuz. Chaos mu, Divine mı, Exalt mı? Onu da buradan seçiyorsunuz. Mesela 25 Chaos dedik. Bunu 30 yaptık mesela. 30 Exalt istedik bunun için. Yaptığınızda bunun fiyatı 30 Exalt olarak markete düşüyor ve marketteki herkes böyle bir amulet arattığında veya bu itemi arattığında 30 Exalt olarak bunun fiyatını görüyor. Normal itemleri satması kolay. Public Stash tab'inize koyuyorsunuz. Sağ tıklıyorsunuz. Fiyatını yazıp buradan da ne olduğunu seçiyorsunuz. Exalt mı, Divine mı, Chaos mu, bu kadar. Bunu Quad tab'de de yapabiliyorsunuz. Özel tab'lerinizi de yapabiliyorsunuz. Ama özel tab'lerinizi de public yapmanız lazım. Mesela bu Essence tab'inden örnek vereceğim ben. Essence'lerinizi satmak istiyorsunuz. Sağ tıklayıp tab'i public yapıyorsunuz. Her itemin kendi fiyatı vardır ve tamam diyorsunuz. Şu an buradaki bütün essence'ler piyasada satıştaymış gibi gözüküyor. Fakat daha fiyatları yok bunların. Çünkü fiyat belirlemedik. Sadece piyasada olduğu gözüküyor. Mesela siz Greed Essence'leri satacaksınız. Burada yine sağ tıklıyorsunuz. Exact price ve tanesi 3 kaos'tan satacaksınız mesela. Yine böyle yapıyorsunuz. Tanesi 3 kaos'tan satışa koymuş oluyorsunuz. Sizin elinizde kaç tane varsa otomatikman orada gözüküyor. Mesela benim elimde bir tane var. Markette şöyle yazacak. A.Hunter bir tane Essence of Greed'i var ve tanesi 3 kaos satıyor diye gözükecek. Buradaki essence'lerini de satmak zorunda değilsiniz. Mesela bu essence'ı alıp diğer premium tab'e koyup burada da bu şekilde satabilirsiniz. Eğer çok miktara, toplu miktara satmayacaksanız ama çok fazla miktarda satacaksanız bu tablere satması biraz daha kolay oluyor. Şimdi burada bir de farklı satış şekli var. Mesela sizin satacağınız şeyin tam değeri olmayabilir. Yarım değerleri olabilir. Biraz değersiz şey olabilir. Mesela bir kaosa 3 tane falan satmanız gerekiyordur. Onları nasıl yapacaksınız? Önce bir bölme tuşu koyacaksınız. Önüne ne kadar para istiyorsunuz? Yani kaç kaos istiyorsunuz, kaç divine istiyorsunuz bunu. Mesela ben bir kaos istiyorum. Bunun için, bu Essence of Greed için ve kaç tanesine bir kaos istiyorsunuz? Mesela 5 tanesine bir kaos istiyorum. Bunu yaptığınızda fiyatı böyle 1 bölü 5x diye gözükür. Yani siz 5 tane Essence of Greed için, Shrieking Essence of Greed için bir tane kaos istiyorsunuz demek bu. Bazı şeylerin fiyatları böyle olabilir. Bu genelde Divine'da satarken olur. Mesela bunu Divine yaparsınız. Burada mesela bir Divine yapıyordur 20 tanesi. Siz Divine'la satmak istiyorsunuzdur Chaos yerine. 20 tanesi bir Divine diye böyle işaretlersiniz. Burada böyle gözükür. Toplu satışın da kuralı budur. Bölme işareti koyacaksınız. Sol tarafa ne kadar para istediğinizi, sağ tarafa ne kadar sattığınızı. Toplu satışında olayı budur.
Skill'leri kullanmak için iki tane skill barımız var. Birincisi Q, W, E, R'nin olduğu skill barı. Diğeri ise CTRL basınca geliyor. Genelde auraları koyduğumuz skill barı. Burada şöyle bir olay var. İkinci skill barına bazen skill koymak isteyebilirsiniz. Burada yer bitmiştir. Artık ikinci skill yerine kullanmak isteyebilirsiniz. Ama bunlar için CTRL Q, CTRL E yapması zor olabilir. Fakat bunu yapmak zorunda değilsiniz. Örneğin benim CTRL T'de burada focus tuşu var. Ve ben bunu CTRL T'ye basmak istemiyorum. Normal bir tuşa basarak yapmak istiyorum. Bunu ayarlayabiliyorsunuz. Ayarlardan input'a geleceksiniz. Biraz aşağı indiğinizde burada skill ayarlamaları var. Mesela CTRL T, ben bunu F'ye ayarlamak istiyorum. Kaydettim ve burada F'de oluyor. Bu skill'i kullanmak için skill barın değişmesine gerek yok. İlk skill barındayım ve ben focus'a basmam lazım. F'ye bastığımda focus aktif oluyor. Bu şekilde ikinci skill barına da tuşlar ayarlayaraktan skill'leri kullanabilirsiniz. Act 2'de banditleri kestiğimiz veya yardım ettiğimiz bir görev var. Bu görevde eğer bir bandit'e yardım ederseniz size güçler veriyor. Öldürürseniz hepsini Elram ise size 2 tane skill puanı veriyor. Buradaki güçler bazı karakterlerin işine yarayabilir. Bazı build'ler bunlardan yararlanabilir. Fakat sonradan değiştirmek isteyebilirsin bunu. Ve bunu değiştirmenin yolu var mı? Var. Bunu nasıl değiştiriyoruz? Yine bir vendor recipe'siyle değiştiriyoruz. Mesela siz Alire'ye yardım ettiniz. Alire size crit multi veriyor, elemental resist veriyor ve mana yenilemesi veriyor. Ve siz artık bunu istemiyorsunuz. 2 tane skill puanı istiyorsunuz. Hepsini öldürücü şekilde. Bunu nasıl yapacaksınız? Bunun için vendor recipe'si var. Ve recipe şöyle. Burada 20 tane Orb of Regret atacaksınız. Yanında da amuletler var. Bu amuletlerin her biri bir tane ödül temsil ediyor. Mesela buraya Amber'i koyarsanız Oak'a yardım etmişsiniz gibi sayıyor ve size kitap veriyor. Buna tıkladığınızda Oak'ın vereceği pasifi veriyor. Eğer Jade koyarsanız Kretin'e yardım etmişsiniz gibi sayıyor. Lapis koyarsanız da Alire'ye yardım etmişsiniz gibi sayıyor. Eğer siz 2 puanı değil de bunların güçlerini istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Fakat 2 puan istiyorsanız burada Onyx Amulet koymanız lazım. Onyx Amulet'i koyduğunuzda Evren 1'in gücünü veriyor ve bu da 2 tane skill puanı. Eğer siz banditlerden birine yardım ettiyseniz ve 2 puan istiyorsanız bunu yapacaksınız. 2 puan aldıysanız veya bandit seçiminizi değiştirecekseniz ona göre satacaksınız amuleti ve o banditin gücünü alacaksınız. Şimdi söyleyeceğim bilgi aslında çok basit bir şey fakat çoğunuzun yanlış bildiği veya bilmediği bir şey bence. Karakterlerimiz hangi karakter oynarsak oynayalım level atlıyor. Level 2'den başlıyor. Level 100'e kadar level atlıyor. Fakat bu karakter level atladığında bize hangi özellikler geliyor? Burada aklınıza ilk başta can geliyor, skill puanı geliyor gibi düşünebilirsiniz. Strength, Dexterity falan geliyor gibi düşünebilirsiniz. Fakat tam olarak ne geliyor? Bir karakter level atladığında bir tane pasif skill puanı geliyor. 12 maksimum can geliyor. 2 accuracy rating geliyor ve 6 maksimum mana geliyor. Karakterin level atladığında kazandığı tek şey bu. Strength, Dexterity, Intelligence gibi şeyler gelmiyor. Energy Shield veya ekstra özellikler gelmiyor. Sadece bunlar geliyor. Bir tane pasif puanı, 12 can, 6 mana ve 2 de accuracy rating.
Oyundaki kemerlerde şöyle bir özellik var. Hiçbir zaman Dexterity ve Intelligence gelmiyor bu kemerlerde. Yerde bulduğunuz bir kemerde Strength gelebiliyor. Fakat Dexterity ve Intelligence gelemiyor. Bazen Dexterity, Intelligence'a ihtiyacınız olabilir ve ben bunu kemerden alırım gibi düşünebilirsiniz ama böyle bir şey olmuyor. Burada Craft of Exile'dan bakabiliriz. Kemerde gelebilecek olan bütün rolleri gösteriyor. Jewelry ve kemeri seçtik. Burada base kısmına bakacağız. Base kemerde soldakiler prefix, sağdakiler ise suffix ve suffix'te sadece burada strength var. Dexterity ve Intelligent yok. Bunun sebebi nedir? Cidden ben de bilmiyorum. İlk duyduğumda da çok şaşırmıştım. Kemerde niye sadece strength geliyor diye. Ama bu böyle. Tabi siz isterseniz kemere Intelligent ve Dexterity getirebiliyorsunuz. Burada siz Intelligent Essence'i ve Dexterity Essence'i basarsanız kemere Dexterity ve Intelligent getirebiliyorsunuz. Fakat normal yerde bulduğunuz bir kemerde bunlar kendiliğinden gelmiyor.